Herkese merhaba. Evet, ben senin uçucu yağ perin Suzan'ım ve bugün kendi hesabın üzerinden yeni bir üyeye nasıl hesap açarsın onu göstereceğim. Evet, şimdi ekranımı paylaşıyorum. Şu anda kendi hesabımdayım ve buradan yeni hesap nasıl açılır göstereceğim. My Account kısmından, kendi hesabından Enroll a Member kısmına giriyorsun. Buradan iki seçeneğin var. Ya bel, e, başlangıç kitlerimiz var. Bir başlangıç kiti seçebilirsin. Dilini buradan seçebilirsin. Başlangıç kitin hangi dilde olsun diye. Ben şimdilik İngilizce seçiyorum. Select yapıyorum. Ve bu kiti seçtiğimde bir sonraki sayfaya ulaşıyorum. Buradan Next'e basabilirim. Ya da illa kit seçmek istemiyorsam bir önceki sayfaya tekrardan dönüp bu seçimimi geri alıyorum. Yukarı çıkıyorum. Ve tek tek ürün seçmek istiyorum. Kendi keyfime göre. Örnek olarak ne burada şimdi tek tek ürün seçtiğimdeki olay şu. yirmi üç euro yetmiş beş, ben şu anda Almanya'da olduğum için Almanya e, kuralıyla gösteriyorum. Sen tabii bulunduğun ülkedeki e, ücrete göre bakacaksın. Bu konuda her zaman bana danışabilirsin. Çünkü doTERRA'nın bütün dünyada e, farklı farklı pazarları açık ve ücretlendirme de ona göre yapılıyor. Herhangi bir başlangıç kiti almadığında yirmi üç euro, Almanya'da yirmi üç euro yetmiş beş sent bir seferlik alınıyor ki bütün indirimlerden faydalanabil diye. Ancak şöyle güzel bir yanı var. İlk siparişinde yüz elli puanlık alışveriş yaptığında bu yirmi üç euro yetmiş beş senti ödemene gerek kalmıyor. Bu ne anlama geliyor? Bir bakalım. Şimdi mesela lavanta, burada add to cart diyorum. Aşağıda örnek vermiş. Tamam, lavantayı güzel ekledim. Ama burada diğer yağları göremiyorum ve ben illa bergamot yağını istiyorum. O zaman buradan ara kısmından bergamot yağını ekleyebilirim. Add to cart diyerek. Şimdi bakıyorum, sağda gösteriyor. Kaç puandayım? altmış dört puandayım. Ben yüz elli puana ulaşmak istiyorum. Daha değerli, fiyatı yüksek bir yağ koyayım ki daha çabuk olsun. Frankincense. Yine sepete ekledim. yüz otuz altı puana ulaştık. Evet. Şimdi de evet, lavender, frankincense ve bergamot sepetimizde. Peppermint yağı ekleyebilirim buradan. Peppermint yağı ekledim şimdi.
Ve şu anda yüz altmış puana ulaştım. Sadece yağ eklemek değil, P B Assist mesela ya da başka e, gıda takviyesi de ekleyebilirim. Aynı şekilde onların da çünkü puanı var gördüğün gibi. P B Assist ekleyebilirim mesela. Ve diyebilirim ki ben şimdilik peppermint'i çıkarmak istiyorum. Çıkartmayı da X, X şeyinden yapabilirim. İşaretinden. Ve yüz elli puanın üstüne geldiğim için de başlangıç ücreti kalkmış oldu. Free. Şimdi ne yapıyorum? Burada İngilizce var. Evet. Next'e ek, Next'e basıyorum. Bir sonraki adım. Ve burada e, kayıt edeceğim, hesap açacağım danışanımın, müşterimin ismini, soyadını ekliyorum. Örnek Aysel. Aysel Güzel diyelim. Ü yerine Güzel yazıyorum ki bir sıkıntı olmasın. Ü her e, dilde yok çünkü. Bir telefon numarasını giriyorum. Örneğin sıfır sıfır doksan, ondan sonra iki yüz on iki, beş yüz otuz, beş yüz altmış yedi, kırk beş, yirmi üç örnek verdim. Bir mail adresi Aysel'in, Aysel Güzel'in bir mail adresini girelim. At mesela gmail nokta com, ay, gmail nokta com ve bir e, parola gireceğiz. Aysel, G'yi büyük yazalım. yirmi üç yazalım. Bütün show diyorum buradan. Bu şekilde de görmüş oldum. Evet, on sekiz yaşının üstündeyim ve kuralları kabul ediyorum. Next'e basıyorum. Hayır, e, parolayı kayıt etmek istemiyorum. Kim danışmanım olsun? Danışmanımı seçiyorum. Kendi hesabımdan açtığım için de tabii ki danışman ben, ben oluyorum. Ben, ben, ben seçtiğim için. Next step. Bir sonraki adıma geçtiğimizde neredeyse bitirmiş oluyoruz. Adresi giriyoruz. Bu Aysel Güzel nerede yaşıyorsa bilmiyorum, artık bir deneme yapalım. İşte deneme, deneme sokak <laughs> altı numara. Ee, ay deneme, deneme sokak altı numara. Tamam. Ee, şehir İstanbul mesela. Örnek veriyorum. Şu anda tabii biz Almanya olduğumuz için bunların hepsi olmuyor. Posta kodu e, seksen beş sıfır elli beş yazdım. E, gönderme standart seçiyorum. E-mail tamam. Kuralları kabul ediyorum. Next step diyoruz. Burada da ödemeyi seçeceğim. Kredi kartı ile ödeyebiliriz. Otomatik çekim yapabiliriz. Transfer yapabiliriz. PayPal'la ödeyebiliriz. Ben şimdilik Almanya'da transfer imkanı var. Transfer seçtiğimde bunu göstermek istiyorum. I B A N bilgilerinin hepsi burada. Ödememiz gereken miktar burada. Önemli olan tabii ki ödeme bilgileri kısmına da e, sipariş numaramızı girmek ki doTERRA bu şekilde kolay bulsun. Next'e basıyorum.
Next'e bastıktan sonra da son sipariş vermeden en son özet karşımıza çıkıyor. Ee, başlangıç ücretimiz yok. Burada Aysel Güzel'e bir hesap açıyoruz. Adres belli. Ondan sonra transfer seçtik ve kim danışmanı olacak onu seçtik. Bu şekilde bütün bilgiler tamam diyoruz. Create Account and Order'a bastığım zaman hesap açılmış oluyor. Şu anda basmıyorum yoksa bu hesap açılmış olacak. Umarım sen sana bu şekilde anlatabilmişimdir. Şimdi bu ekranı kapatıyorum. Soruların olduğunda ben buradayım. İster bana danışabilirsin ya da hesap açmak istediğin danışmanına ulaşabilirsin. Uçucu Yaper'in soruların olduğunda her zaman burada. Ee, sana güzel bir gün dilerim.